yüz on iki ekipleri de geçiyor. Küçük yaşta çocuk oluyor bu ilaç içmeye bağlı rahatsızlanmış. Kendi açımızdan bölge hekimimiz geçip değerlendirsin.
Kolay gelsin arkadaşlar. Kolay gelsin.
Polis memuru Güler Sayın Valim.
Kolay gelsin.
Abi yetmiş dört yirmi itfaiyecilerle görüşelim. Vallahi ismini geçti. Terk edilmiş bir araç varmış.
Müdürüm, şehrimizi Allah'ın izniyle. Tabii bir yandan çağrılar, orada söyledik. Bir yandan da izleme sistemimiz. Bu çok önemli tabii. Kent güvenlikte de e, şehrimizi kameralarla izliyoruz. Gördüğünüz gibi hem trafik güvenliği açısından hem kırsalda da gene bu anlamda tedbirlerimiz var. Şehir merkezlerinde tedbirlerimiz dönüşümlü olarak. Çok güzel, çok güzel. Başarılar diliyorum. Başarılar diliyorum. Sağ olun. Vatandaşımızın yüz on iki farkındalığı giderek artıyor ve bu da her geçen gün çağrılara da rakamsal olarak yansıyor. Nitekim iki bin yirmi iki yılında, yani geçtiğimiz yıl yaklaşık iki nokta iki milyon çağrı almışız ilk on ay içerisinde. Bu yılın iki bin yirmi üç yılının ilk on ay içerisinde ise iki milyon üç yüz elli üç bin sekiz yüz altmış altı çağrı almışız. Reaksiyon süresi üç saniye iken iki bin yirmi üç yılında on aylık sürede bir nokta yedi saniyeye inmiş durumda. İl Jandarma Komutanlığı sorumluluk bölgesinde iki bin yirmi üç yılında ilk on ayda otuz beş terör, on bir bin yüz kırk dokuz asayiş, bin altı kaçakçılık ve organize suç, yüz yirmi siber, bin dört yüz yirmi yedi göç, üç yüz altı trafik, doksan üç cezaevi ile ilgili hususlar olmak üzere toplam on dört bin yüz otuz altı, yüz altmış altı olay meydana gelmiş ve iki bin yirmi üç yılının bu güne kadar geçen süre zarfında olayların yüzde doksan dokuzu değerli arkadaşlar aydınlatılmıştır. Gene iki bin yirmi üç yılı ilk on ayında Emniyet Sorumluluk Bölgesi'nde yüz otuz üç terör, elli dokuz bin iki yüz yirmi dokuz asayiş, beş yüz doksan iki kaçakçılık ve organize suç, dört bin yüz seksen beş narkotik, iki bin altı yüz bir siber, yirmi iki göç, on bir bin elli yedi trafik olmak üzere toplam yetmiş yedi bin sekiz yüz on dokuz olay meydana gelmiş ve kümülatif olarak ifade edecek olursak bu olayların Aydınlatma oranı gene yüzde seksenin üzerinde gerçekleştirilmiş, gerçekleştirilmiştir. Suça tevessül eden, suç işlemeye kalkışan hangi alanda olursa olsun muhakkak bulmak, yakalamak ve adalete teslim etmek. iki bin yirmi üç yılı içerisinde ilk on ayda emniyet bölgesinde yapılan operasyonlarda üç bin yüz yirmi üç tutuklama gerçekleşmiş. Gene jandarma bölgesinde altı yüz bir tutuklama gerçekleşmiş. Zehir tacirliği yapanlara karşı kesinlikle göz açtırılmıyor, açtırılmayacak ve şehrimizin hangi noktası olursa olsun hassasiyetle üzerinde duruluyor, durulmaya devam edecek. Suç ve suçlunun ekiplerimiz korkulu rüyası oldu, oluyor, olmaya da devam edecek. Kimseye, hiç kimseye bu anlamda gerek bireysel, gerek organize anlamda suç işlemeye te- tevessül edenler karşısında bizim emniyet birimlerimizi, jandarma birimlerimizi, sah- sahil güvenlik birimlerimizi buluyor. Bundan sonra da bulmaya devam edecek.
Normalde karakola geçmen lazım.
Emekli olacak ya son yirmi gün.
Efendim?
Nedir konu? Alo.
Hı hı, anladım. Karın ağrısı ve bulantı kusması.
Nasıl yoğunluk nasıl?
Ama tekrardan rahatsız ederse karakola gelip müracaat edebilirsin.
Evet. Yazın özellikle kırsal çok yoğun tabii. Kaç dakika sürdü?
Yani toplamda iki üç dakika falan sürüyor.
Ha.
Bazen hani yazmamız
Oradan bir, bak oradan bir nokta yedi saniyede hemen buraya geliriz. Kolay gelsin. Kolay gelsin. Kolay gelsin arkadaşlar. Evet, nasıl? Yoğunluk nasıl? Hareket nasıl?
Sayın Valim, gayet iyi gidiyor.
Evet, evet.
Sağ olun, buyurun, geçmiş olsun.
Tabii tabii. Kolay gelsin. Evet, var mı çağrı şu anda?
Ee, buyurun, hastanın şikayeti neydi? Kaç yaşında?
Neyle ilgiliydi? Vatandaşımızın zor anlarında, acil durumlarda yanında oluyorsunuz. Çok önemli hayati hizmetler veriyorsunuz. Hepinize başarılar diliyorum. Allah yar ve yardımcınız olsun.
Merkez on altı yedi. Teşekkürler Sayın Valim.